Hepinize bir yeni videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Efecik Oyuncaklar'da Benten üçüncü sezon Onnitrix Türkçe konuşan saat videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Bu videonun ilkini çekmiştim ama bir takipçimiz o videoda uzaylılar net gözükmemiş diye bana o videonun ikincisini çeker misin diye söyledi arkadaşlar. Ben de takipçimizin hattını kırmadan o videonun uzaylılarının net gözüktüğü kısmı ve net sesli olan kısmının ikincisini çekmekle hazırım ve karşınızdayım arkadaşlar. Videoyu çekmek için hazırız. Öncelikle size saatin etrafını göstereceğim ve sonra uzaylıların net görüntüleri ve net sesleriyle karşınızda olacağım. Hadi saati incelemekle başlayalım. Evet arkadaşlar, saatimiz şu şekilde. Kopçaları var bakın. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Burada böyle kopçaları var. Ve burası ekran arkadaşlar. Birazdan açacağım ve orada ışık yanacak. Bakın. Burada bir sahte düğme var. Basıyorsunuz ama hiçbir şey olmuyor. Basılmıyor arkadaşlar bu düğmeye. Ve burada da bir düğme var. Aynı onun gibi. Burada arkadaşlar on off düğmesi var. Bakın. Bakın burada. Evet arkadaşlar, son bir kez daha ekranı göstereyim. Çünkü ekran gerçekten bizim için önemli. Karakterlerin gösterildiği yer. Şimdi saatin uzaylılarının net görüntüleri ve net sesleriyle videomuzu başlatmaya hazırız. Haydi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, on off düğmesini ona getiriyorum. Ve saatimizi basıyorum. Bu şekilde arkadaşlar saatimizi bastım ve ilk uzaylımızı göstereyim şöyle. Size bakın, Şimşek Kız arkadaşlar. Çok güzel bir uzaylı. Şimşek Kız çok hızlı koşma özelliğiyle biliniyor. Basıp sözlerini dinlemeye başlayalım.
Şimşek kız geliyor. Beni gördün mü? Kaşla göz arasında döneceğim. Tabii sallana sallana gelirsem. Ben hızlıyım, sen sonuncusun. Bu tam bir şimşek kıza göre bir görev.
Evet arkadaşlar, Şimşek Kız bu kadar konuşuyor. Her karakterde dört beş özellik, dört beş ses verilmişler. kırktan fazla uzaylı sesi var. Ve bu Şokkaya arkadaşlar. Bakın Şokkaya. Böyle çok elektrik fırlatan bir uzaylı arkadaşlar. Ben bunu Ben ten'de görmüştüm. İkinci sezonda özel bölüm olarak tanıtıldı. Bakın gördünüz mü? Böyle bir uzaylımız var ve dinleyelim sözlerini.
Mavi bumerang. Bu kadar iyi olmam şok edici. Tek şokta ortalığı sarsarım. Güç patlaması.
Şokkaya'yı da geçiyoruz arkadaşlar. Red'deyiz. O bir vahşi kaplan arkadaşlar. Üçüncü sezonunda vardı. Ben ten'in Reboot serisinin üçüncü sezonunda ve Omniverse'de de görmüştük. Bakın. Böyle bir uzaylımız Red. Kaplan arkadaşlar. Siyah bir kaplan.
Yaramaz kedici. Rat için bütün yollar açık. Rat saldırısı. İşte adaletin uzun pençeleri geliyor. Gerçek kediler her zaman patilerinin üstüne konar.
Evet arkadaşlar, Red'den sonra Pulkanat'a geçtik. Bu Ben ten'in en orijinal uzaylılarından biri arkadaşlar. Bu Ben ten'in en orijinal uzaylılarından biri. Bakın. Gördünüz mü? Pulkanat böyle.
Bana pul kanat derler. Birilerinin kuyruğuna Basmaya geldim. Ben kokulu bir tarzı olan bir uzaylıyım. Ortalığı kokutmanın tam zamanı. Zafer kokusunu alabiliyorum.
Bu kanatı da geçiyoruz arkadaşlar. Bu da Ben ten'in orijinal uzaylılarından yine ateş topu. Bakın.
Merak etmeyin millet. Dünyaca ünlü uzaylı kahramanınız geldi. Ateş gücünü gösterme zamanı. Ateşle! Ateş topu. Alevler özenle körüklenir.
Evet arkadaşlar, ateş topumuz da böyle. Ve bir Ben ten'in orijinal uzaylısı daha. Dört kol arkadaşlar. Bakın böyle bir uzaylımız. Bu şekilde detaylı olarak göstereceğim.
Dört içeri girmeye gör. Kendini dışarıda bulursun. Yumruklarım üşüdü. Biraz ısıtma zamanı geldi. Dört kol geliyor.
Evet arkadaşlar, dört koldan sonra yine Ben ten'in orijinal bir uzaylısı Yıldırım Gülle. Bakın. Bakın gördünüz mü? Çok güzel bir uzaylı. Bu da yuvarlanmasıyla ünlü arkadaşlar. Gerçekten yuvarlanıyor ve özel gücü bir motora dönüşüyor. Tekerlek gibi bir şey. Yukarıdan aşağı yuvarlanıyor arkadaşlar. Yani fil aslında ama.
Koca kötü gülle geliyor. Ben Yıldırım Gülle. Sallan yuvarlan. Ha, hadi uzaylı masa tenisi oynayalım. Ben top olurum.
Yıldırım Gülle'ye de geçtik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da Bölgeç. Arkadaşlar Bölgeç de Ben ten'in üçüncü sezonunda geldi. Bakın. Bu şekilde. Gördünüz mü? Bu da bölünebilme ve çoğalabilme özelliğine sahip arkadaşlar.
Seni bir şaplakta geldiğim gezegene geri göndereceğim. Ben Bölgeç. Uzaylılar mı kim? Uzaylılar benim. Şimdi bölme ve fethetme zamanı.
Bölgeçten sonra arkadaşlar Elmas Kafadayız. Elmas Kafa da Ben ten'in orijinal uzaylılarından biri. Bakın böyle. Elmaslarla yol yapabilme özelliğine sahip ve elmasları düşmanlara karşı saldırmak için kullanıyor.
Hadi bakalım şu işi bitirelim. Gözlerini kamaştıracağım. Bana taş kafa mı diyorsun? İltifat ediyorsun. Dediğim gibi kimse elmas kafayı durduramaz.
Elmas Kafayı şöyle gösterelim tekrar ve arkadaşlar evet ve bu da İnsanazor arkadaşlar. Umarım İnsanazor'u seçmişimdir. Yanlış seçmemişimdir inşallah. İnsanazor da Omniverse'de ve Ultimate Alien'da ve Alien Force'da görüldü. Ben ten'in üçüncü sezonunda da görüyoruz arkadaşlar. Reboot'ta da görülmüş İnsanazor.
Kaşla göz arasında döneceğim.
Evet, bu yanlış bir uzaylıymış.
Tabii sallana sallana gelirsem.
Şöyle İnsanazor göstereyim size. Hı. İnsanazor şöyle arkadaşlar bakın. Az önce yanlış uzaylıyı çevirmişim. Şöyle bakın. Gördünüz mü?
Kıpırdama yoksa seni ezerim. Soyun tükenmek üzere.
Neden kendi boyutlarında birini seçmedin? Benim gibi. Şimdi insana zor zamanı. Sonic patlama.
Evet arkadaşlar, İnsana zoru da gösterdikten sonra on Benten üç sezon Onnitrix uzaylısını da göstermiş oldum. Umarım detaylı bir video olmuştur. Umarım uzaylıların görüntüleri ve sesleri net olarak anlaşılmıştır ve gözükmüştür. Arkadaşlar bu tarz videoların, bu tarz inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız kanala bol bol abone olup like atmayı, videolarımı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve kanalıma bol bol videolarımın altına yorum yazmayı ve incelememi istediğiniz ürünleri, ürünleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik diğer videolara kadar görüşmek üzere. Efecik oyuncaklarla kalın, takipte kalın arkadaşlar.